Herkese merhaba. Bugünkü tarifim İtalya'nın meşhur zeytinyağlı ekmeği focaccia. Focaccia'nın biberiyeli, kekikli, soğanlı, sarımsaklı, domatesli, zeytinli, peynirli gibi birçok farklı türü olup ben biberiyeli focaccia sevdiğimden bugün sizinle onun tarifini paylaşacağım. Derin bir karıştırma kabına 6 su bardağı un ve 2 tatlı kaşığı tuzu eleyerek başlayalım. 2 bardak ılık suya 10 gram kuru maya ve 2 tatlı kaşığı toz şeker ekleyip karıştıralım ve 10 dakika bekletelim. Hazırladığımız unlu karışımın orta kısmını havuz şeklinde açalım. Mayalı karışımı bu boşluğa dökelim. Yarım çay bardağı da zeytinyağı ilave edip kenar kısımlardaki unu havuzdaki mayalı karışıma kısım kısım yedirerek karıştıralım. Kabın içinde bir sürede elimizle yoğurup malzemelerin özdeş hale gelmesini sağlayalım. Oluşan yapışkan hamuru tezgah üzerine aktaralım ve tezgaha biraz un serpelim. Elastiki bir form alana kadar hamurumuzu 8-10 dakika kadar yoğuralım. Hamurumuz formunu alınca kabın içini zeytinyağı ile biraz yağlayalım. Hamuru kaba aktarıp üzerini sıkıca kapatalım ve 1 saat mayalanmaya bırakalım.
Mayalanıp iki kat hacim kazanan hamuru tezgah üzerine alalım. Tezgahı biraz yağlayıp hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Yoğurma işlemini hamuru iki tarafa esnetip sonra üst üste katlama şeklinde yapıyoruz. Üzerine bastırıp tekrar esnetiyoruz ve yine katlayıp toparlıyoruz. Tekrar kaba aktarıp 30 dakika daha bekletelim. Hamurun mayalanmasını beklerken 2-3 dal taze biberiyeyi temizleyip ince ince kıyalım. 26'ya 32 santimlik bir tepsi kullanacağım. Eğer küçük tepsiniz yoksa borcamda kullanabilirsiniz. Hamuru zeytinyağı ile yağladığımız tepsiye aktaralım. Bastırıp esneterek tepsinin her tarafına yayalım. Üzerini örtüp 30 dakika daha bekletelim. 2 yemek kaşığı suyla yarım çay bardağı zeytinyağını karıştıralım. Bu karışımı beklettiğimiz hamurun üzerine dökmek için kullanacağız. Kabaran hamurun üzerine parmak uçlarımızla bastırıp gözenekler oluşturalım. Zeytinyağı su karışımını gözenekleri dolduracak şekilde hamurun üzerine gezdirerek dökelim. Üzerine bir miktar kristal tuz serpiştirelim. Ve ince kıydığımız biberiyeleri her tarafına serpiştirelim.
Önceden 220 dereceye ısıttığımız fırında 25-30 dakika kadar pişirelim ve dilimleyip servis yapalım. Afiyet olsun. Haftaya yeni bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.